Sıdıkanın Leziz Mutfağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size tarifi çok kolay, pratik olan bir gözleme tarifi vereceğim. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Sizle şimdi bu güzel tarifimi paylaşmak istiyorum. Bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı sıvıyağ, hamurumuzun yumuşak tutmasını sağlayacak arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuz. Öncelikle bunları güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Karıştırıyorum arkadaşlar. İçerisine arkadaşlar iki buçuk su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Arkadaşlar hamurumuzu on dakika dinlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar iç malzemesine geçiyoruz. Arkadaşlar yüz elli gram kaşar peynirim var. Rendeliyorum. Bir adet soğanım var arkadaşlar. Kaşarlarımızın içine boşaltıyoruz. Ve son olarak arkadaşlar az miktarda maydanozum var. Bunu da doğruyoruz. Maydanozlarımızı da güzel bir şekilde boşaltıyoruz peynirlerimizin üzerine ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel dinlendi. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi hamurumuzu açmaya geçiyoruz. Bu tarifimle arkadaşlar beş tane gözlememiz çıkıyor. Tereyağım var arkadaşlar. bir yemek kaşığı tereyağı, iki üç yemek kaşığı da sıvı yağına beraber hafif erittim. İçerisine sürüyorum. Tereyağımızı sürdükten sonra arkadaşlar buradan kapatıyoruz. Buradan birleştiriyoruz ve bu ortasına hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan dolduruyoruz.
Arkadaşlar ben kaşar peynirinin dışında beyaz peynir de koydum. Canınız, evinizde hangi peyniriniz varsa onunla bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Burada yarıya kadar buraya getirdim arkadaşlar. Buraları kenarlarını bastırıyorum. Bu karşıyı da getirdim. Burayı da bastırıyorum. Buralarda hafif hafif bastırıyoruz. Gözleme tavamızı ısıttık hafiften. Şimdi üzerini biraz yağlıyoruz. Direkt gözlemeleri bırakmıyorum arkadaşlar. Hafif bir yağlıyorum. Gözlemelerimizi pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözlemelerim hazır. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi içini de size göstereyim arkadaşlar. Hala çok sıcak. İnanılmaz güzel kokular geliyor arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Bakın kat kat içerisi de peyniri de çok güzel bol bir şekilde aldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.